Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. iki bin yirmi iki yılı içerisinde burs veren kurumları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda BAİSGLOBAL Lojistik Bursu'nu sizlerle paylaşmış olacağım. Aylık olarak burs miktarımız bin beş yüz T L olarak karşımıza çıkmaktadır ve on iki ay boyunca bursu alabileceksiniz arkadaşlar. Diyelim ki K Y K bursu alıyorsunuz. Herhangi bir engel teşkil ediyor mu? Engel teşkil etmiyor arkadaşlar. Sizler de başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Üniversite öğrencilerimiz bursa başvuru yapabilecekler. Herhangi bir problem oluşmamaktadır arkadaşlar. Son başvuru tarihimiz bizler için oldukça önemlidir. Bizler yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar bu bursa başvurumuzu gerçekleştirebiliriz. Sayfanın linkini sizlerle paylaşacağım. İlgili linke tıklayarak gerekli bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra gerekli kutucuğu işaretliyoruz. Gönder butonuna tıkladıktan sonra bursumuza başvurumuzu gerçekleştirmiş olacağız. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Süreç içerisinde üst üste videolar atıyorum. Burs başvuruları yoğun bir şekilde başladı arkadaşlar. Bunları kaçırmamak için açıklamalar kısmında Telegram ve Instagram gruplarımız var. Oralardan da bizleri takip ederek paylaşımlarımızdan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Umuyorum ki süreç içerisinde her şey dilediğiniz ve istediğiniz gibi olur. Bizler bu süreçte her adımda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.